Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Lone Wolf'un üçüncü bölümünü çekeceğiz. Evet, bu bölüm için biraz geç kaldık. Ne zamandır bu oyunu çekmiyorduk. Başka oyunlar çekmiştik. Evet, şimdi oynayalım. En son burada kalmıştık. Tanklar iki komutanı öldüreceğiz. Burada konuşma var, atlıyorum. Burayı anlamadım ben ya. Arkadaşlar video dışı biraz denedim, yapamadım. Size birlikte yapmaya çalışacağım. Evet, tankla yine geliyor komutanlar. Şöyle bekleyelim, şöyle bir gelsin. Açıkçası ben burada ne yapacağımızı anlamadım. Ya vurulmuyor işte. Burada ne yapacağız bilinmiyor. Açıkçası ben bilmiyorum. Olmuyor bura. Video dışında çok denedim, olmadı, olmadı. Bakalım sizle yapmaya çalışacağız. Yine bekleyelim biz. Duracak mı bunlar? Geldiler. Bence ilk şunu alalım biz. Arkadaşlar yine olmadı. Olmuyor abi, olmuyor. Tank komutanı da öldür diyor. Onlar sanırım. Yoksa şunlar birazdan bekle. Şu arkadan geleni öldürelim. Evet, ikinci de geliyor. Olmuyor abi. Ne yapacağım ben de bilmiyorum. Bu bölümde geçemezsek ben çalışacağım buraya. Açıkçası hala bilmiyorum. Nasıl yapacağız burayı?
Yine biz ilk şunu indirelim. İkinciyi. Ama ölmüyor adamlar. Yes. Hadi. Ya o nasıl ölmez? Güzel aldık o ikinci komutanı. Ama ilk geleni alamadık. Headshot verdik adama. Yine bekleyelim ikinciyi. Evet, dikkatli olalım. Neden ölmedi? Ya arkadaş niye ölmüyor ya? İki bölümdür şurayı geçemiyoruz. Bir de video dışı çalıştım. Olmuyor. Ya biz isabet ettiremiyoruz. Ya da oyunda bir şey var. Neden ölmedi? Vurduk netçe. Arkadaşlar hala ölmüyorlar ya. Arkadaşlar videoyu durdurdum. Ölmüyor ölmüyor. Denedim yine olmuyor. Tekrar deneyeceğiz. Ya of of. Niye ölmüyorlar? Anlamıyorum ya. Alalım artık, sıkıldım mı bölümden? Yine şunu almaya çalışalım ilk biz. Ya ölmüyor arkadaş, ölmüyor. Neden ölmüyorsun arkadaş ya? Ölüver.
Arkadaşlar ben bir dahaki bölümü buraya geçip geleceğim. Böyle olmayacak. Geçip geleceğim. Ya. Evet arkadaşlar, burada videomuzu noktalayalım. O bölümü hala geçemiyorum. Diğer bölümü bu bu bölümü geçip geleceğim. Evet, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.